Namaz vakti geçmek üzere ise su da uzakta bulunuyorsa teyemmüm alınabilir mi?
Namazın şartlarından birisi vakit meselesidir. Eğer vakit çıkacaksa, vakte namazı kazaya kalma ihtimali varsa orada mecburen ne yapabiliriz? Teyemmüm alabiliriz. Fakat daha vakit varsa, suya da ulaşmak mümkünatı varsa o zaman da ne yaparız? Teyemmüm alırız. Teyemmüm mübah kılan hususlar vardır. Neler olursa teyemmüm alınması gerekir. Bunu birkaç maddede ifade etmek gerekiyor. Birincisi, yani fıkıh kitaplarında izah edilen hususun birkaç maddede özetlenmiş şekilde söylüyorum. Abdest almak ya da gusletmek için su bulamamak. Su bulunmadığı zaman teyemmüm alınabilir. Bu teyemmüm abdestiyle hem gusül abdesti yerine geçer hem normal abdest yerine geçer. İkincisi, bir hastalık ya da yaradan dolayı mevcut suyu kullanamamak. Öyle olabiliyor. Alçıya alınmış mesela, vücudun çoğu yara. Bunlar böyle durumlarda teyemmüm alacaklar. Üçüncüsü, suyun dayanılamayacak kadar soğuk olması ve abdest alındığı takdirde de bir rahatsızlığa kapı açması endişesinin hakim bulunması da teyemmüm almaya vesile olan hususlardan birisidir. İlletlerinden birisi. Bir dördüncüsü, mal ya da canına bir zarar dokunur endişesiyle yakınında bulunan suyu kullanmaya cesaret edememesi. Bu da teyemmüm alma sebeplerinden biri. Beşincisi, ya kendisi ya da yanındaki bir canlının ileride susuz kalır endişesiyle mevcut suyu kullanmamayı uygun görmesi. Bu da dikkat edilmesi gereken hususlardan biri. Bir diğer hususta abdest alıncaya kadar vaktin çıkacağını kestiriyorsa mevcut su ile abdest almayıp teyemmüm etmeyi tercih etmesi. Bu hususta farklı görüşler mevcuttur ama ana görüşler teyemmüm almaya vesile olan hususlar bunlardır.